Yağmurdan sonra her şey yeniden doğar. Dalgalar peşi sıra gelir rüzgarların ardından. Yıldızlar düşer denize, yakamozlar gökyüzüne. Yağmurdan sonra kokan toprak misali, yar kokusu tüter burnumda. Susarak konuşuruz. Gün biter, gün doğar, her şey konuşur. Biz susarız. Sen susarsın, ben susarım, konuşur sessizlik. An gelir, değişir her şey. Ne öncesi olur, ne sonrası. Kalır yaşanmışlıklar, tutkular kalır, kalır anılar. Ve bir ihtimal, vakit olmayacak. Başaklar sararacak sıcak yaz günlerinde. Sonra geçmiş akacak rüya gibi, hülya gibi. Umutları vurulmuş kanadın yeniden doğacak güneş misali. Buğulu gözlerle ufukta deryalar kadar derin, özlem kadar, elem kadar engin duygular içinde. Yaz akşamları yağmurdan sonra deniz sessiz ve sensiz. Bulutlar kadar özgür, kuşlar kadar hür. Bir sevda tüter burnumda, sen tütersin, hasretin tüter. Uzak iklimlerde, ufkun bittiği yerdeyim, dalgalı duygular içinde. Soğuk bir kış günü misali, sımsıcak duygular içinde, hasretinde, sensizliğinde, sessizliğinde, tam, evet, tam orta yerinde.